Evet dostlar, azdan az çoktan çok kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle efsane ve tam kıvamında portakallı kek yapacağız. Portakallı kekimiz için ilk olarak kabımızın içerisine 4 adet yumurtamızı ekliyoruz. 1,5 su bardağı şekerimizi ekliyoruz. Yumurta ve şekerimizi beyazlaşıncaya kadar güzelce çırpma işlemine başlıyoruz. Şeker ve yumurtamızı görmüş olduğunuz kıvama kadar güzelce çırpma işlemini gerçekleştirdik. Burada bu çırpma işlemine dikkat etmezsek yumurta kokusu gelebilir. O yüzden bu duruma dikkat etmemiz gerekiyor. Şimdi kabımızın içerisine 1 su bardağı sıvı yağımızı ekliyoruz. 1 su bardağı portakal suyumuzu ekliyoruz. 2 portakal kabuğu rendesini ekliyoruz. Ardından malzemelerimizi tekrardan karıştırıyoruz. Karışım işlemi tamamlandıktan sonra içerisine 1 su bardağı nişastamızı ekliyoruz. Burada buğday ya da mısır hangisi varsa sıkıntı yok, ikisi de olur. 1 paket kabartma tozumuzu ekliyoruz. 1 paket şekerli vanilyamızı ekliyoruz. 2,5 su bardağı unumuzu ekliyoruz. Eklemiş olduğumuz malzemelerimizi eleyerek harcımızın içerisine ekliyoruz. Kekimize güzel bir renk vermesi için burada yarım çay kaşığı zerdeçal ekliyoruz. İsterseniz eklemeyebilirsiniz ancak güzel hoş bir renk veriyor, o yüzden ekliyoruz. Malzemelerimiz homojen bir hale gelinceye kadar düşük ayarda karıştırma işlemine başlıyoruz. Elemiş olduğumuz malzemeler karıştıktan sonra içerisine yarım çay bardağı ceviz ekliyoruz. Yine bu da isteğe bağlı. İsterseniz eklemeyebilirsiniz, eklemek zorunda değilsiniz. Tercihe bağlı olarak ekleme veya çıkartma yapabilirsiniz. Kalıbımızı güzelce tereyağı ile yağlama işlemini gerçekleştirdik. Burada her tarafına tereyağı sürdüğünden, değdiğinden emin olmamız gerekiyor ki kalıptan direkt olarak çıksın. Harcımızı düşük ayarda karıştırdıktan sonra kalıbımızın içerisine ekliyoruz. Harcımızı kalıbımıza aldıktan sonra 180 derecelik önceden ısıtılmış fırınımızın içerisine alıyoruz. Altı ve üstü kızarıncaya kadar pişirme işlemine devam ediyoruz. Kekimiz pişmeye yaklaşınca şimdi üzerine evlerimizde yer alan malzemelerle efsane şekilde yapabileceğimiz çikolata sosumuzu hazırlama işlemine başlıyoruz. Tenceremizin içerisine ilk olarak 4 yemek kaşığı şekerimizi alıyoruz. 1,5 yemek kaşığı kakaomuzu alıyoruz. 1,5 yemek kaşığı unumuzu ekliyoruz. 1 su bardağı suyumuzu ekliyoruz. 1 su bardağı sütümüzü ekliyoruz. Tenceremizin altını yakıp karıştırarak pişirme işlemine devam ediyoruz. Karıştırma işlemine özen gösterelim. Sürekli karıştırarak pişiriyoruz. Kekimizi fırınımızdan çıkardık. Şimdi kalıbın içerisinden çıkartıyoruz. Görmüş olduğunuz gibi kekimiz efsane bir şekilde kalıbından çıktı. Herhangi bir yapışma, herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Şimdi hazırlamış olduğumuz çikolata sosumuzu kekimizin üst kısmına uyguluyoruz. Burada da görmüş olduğunuz gibi hazırlamış olduğumuz sosumuz kıvam aldı. Belli bir yoğunluğa ve kıvama geldikten sonra ocağımızın altını kapatıyoruz ve bu şekilde şimdi kekimizin üzerine uyguluyoruz.
Çikolata sosumuzu kekimizin üzerine koyduk. Şimdi tadım testine başlıyoruz. Kekimizin tadım testini yaptığımız zaman şeker oranının tam yerinde olduğunu, yumuşak ve 10 numara bir kıvamlı bir kek olduğunu, aynı zamanda yapmış olduğumuz çikolata sosuyla beraber efsane bir görüntüye sahip olduğunu söyleyebiliriz. Sizler de gönül rahatlığıyla evlerinizde bu tarifimizi deneyebilirsiniz. Kanala abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi kesinlikle ama kesinlikle unutmayalım.